Yokluğunda pırangalar kırdı gözyaşlarımı. Hasretin bağladı elimi ayağımı. Varlığım bu şehirdeyken seni sevmek ölüm oldu bana güzelim. Ölüm, ölüm oldu bana, ölüm. Acıları vurdum yüreğime. Kimse sormadı halin ne diye. Bir seni sevdi bu kalbim sessizce. Sen de bırakıp gittin ya. Sen de beni terk ettin ya. Nalet olsun, nalet olsun senin gibi sevgiliye. Sabahlarımın adı sendin. Sen aslında güneşimdin. Seninle nefes alır, seninle bakardım hayata. Kime ağlar, kime yanarım? Sensiz kalmışım ben ne yaparım? Ne yaparım? Dertler dolmuş kalbime. Derman sensin sanırdım derdime. Sen de dertleri bindirdin üst üstüne. Hadi bırak git. Hadi bırak git. Beni kendi halime. Beni kendi kaderimle baş başa. Sen de yalan oldun gözümde. Sen aslında yalancıydın özünde. Hep bekledim gelirsin günün birinde. Sadece kötü haberin geldi. İmzaya attın o gece. İmzaya attın o gece. Beyazlar içinde gülmek istedim. Sana beyaz güller hediye etmek istedim. Sana kefen değil, bir yüzük almak istedim. Ölüm oldu adımız, toprak oldu yaşadıklarımız.
Gecenin karanlık yüzüdür hayatım. Ben aslında karanlıklarda yaşamaya alışkınım. Güneş gördü mü gözlerim, seni hatırladım. Sendin beni bir zamanlar hayata bağlayan. Of, lanet olsun senin sevgine. Kimine sevdayı öğrettin? Kimine aşkı gösterdin? Kimine delikanlı sözü verdin? Senin gibi sözünden, sözünden geçmedik be güzelim. Ben adam gibi sevdim. Adam gibi yaşarım. Seni de adam gibi öldürürüm be güzelim.